Merhabalar efendim. Ben Kültür ve Turizm Bakanlığı Halk Şairi, Kalemşah T V'nin imtiyaz sahibi Hüseyin Yıldız. Bugün tarihi bir mekanda güzel anılarla birlikteyiz. Zaman zaman Anadolu'yu geziyoruz. Zaman zaman yazarlarımızı, şairlerimizi destek anlamında çekimler yapıyoruz. on üçüncüsü düzenlenen Burdur Kitap Fuarı'nda dolaşırken ziyaret ettiğimiz bir ablamızın şi- şiir kitabından bahsedeceğim. İsmi İçimdeki Fırtına. İçimdeki Fırtına, söz fırtınasının kelama düştüğü, sayfalara geçtiği, cümlelere aktarıldığı güzel bir şiir kitabı. Ancak onu asıl güzel kılan o şairin arkasına dayandığı yüce çınarlar. Arkasında da önemli isimler vardır. Aslında gizli kahramanları vardır. O gizli kahramanların birinden bahsedeceğiz. Sevtap Gümüş Azaklı ablamızın kitabını basımında büyük emek sahibi olan ve yazdığı ön söz ile hakikaten annesini öyle güzel anlatan değerli bir isim. Kızımız Seza Tutku'dan bahsedeceğiz. Seza annesine büyük sürpriz hazırlamış ve öyle güzel sözlerle onu anlatmış ki bir kız bir annesini ancak bu gözle anlatabilirdi. Şimdi onlardan biraz bahsedeceğiz. Diyor ki kızımız, annemi bana soracak olursanız deniz derim, okyanus derim. Çünkü bu kadın tüm sulardan daha derin. Keşfedildiği kadar keşfedilmeyen birçok güzelliği vardır. Dağdır bazen, ne olursa olsun dimdik ayakta duran. Volkandır bazen, fakat lavlarını bir tek ona dokunur. Annem sevgidir. Sevgi emek değil, sevtaptır diyerek annesini özetlemiş. Öylesi güzel yürekli bir kızımız. Bu anneanne şair, anne şair olunca o kız da naif yürekli bir söz yazmaz mı? Biz de kendisine bu güzel duygularından, annesine olan katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.